Ben uzman psikolog Burçin Demirkan. Bugün size kekemelikten bahsedeceğim. Kekemelik psikolojik temeli olan bir problemdir. Aslında kekemelik bir semptomdur, bir yardım çağrısıdır. Çocukların dili takıldığında ebeveynler çocukların bu dili takılma halinin geçeceğini sanırlar, beklerler. Bununla birlikte beklemek problemi çözmez. Ne olur? Bir, problem başka probleme dönüşür. İki, problem daha da derinleşir. 6 ay gibi bir süre sonra çocukta yoğun bir kekemelikle karşılaşılabilir. Çevreden genelde şöyle söylenmiştir: dert etmek geçer. Kekemelik psikolojik temeli olduğu için bir psikoloğun ve bir terapistinin birlikte değerlendirmesi gereken bir problemdir. Biz merkezimizde çocukları değerlendirdikten sonra ailelere bu konuda bir eğitim veriyoruz. Bu eğitimle birlikte kekemeliğe yönelik bir müdahale programı oluşturuyoruz.